toprağı aldım 1000 liraya hemen 3 ay sonra 10 bin lira kazanamam. Burada bizim için önemli olan sabırlı müşteri. Ben buraya 1000 lira verdim. En az 3 yıl. 10 yıl da olabilir. Ama en az 3 yıl buradan para beklemesin. Hayal kurmuyoruz. Hayal de kurdurmuyoruz insanlara. Bornova tarafında şehir hastanesi kuruldu. Daha eteğine kuruldu şehir hastanesi. Ama şu anda orada arsa yok. Olanlar da çok pahalı. Milyon dolardan bahsediyoruz arsalarda orada. Bu 400 dönümü tek kişi alabilir mi? Alamaz. Orada bir fil var ama biz bunu karıncalara görmemiz lazım tabi caizse. İşte o zaman imar geldiğinde kooperatif kenara çekiliyor. Biz yatırımcı olmadığımız, satın almadığımız hiçbir yeri satmıyoruz. Sevilay Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Daha önce sizinle Endüstriyel Gayrimenkul Danışmanlığı hakkında konuşmuştuk. Evet. Bugün bize neler anlatacaksınız? Sevilay Odabaş ismim. Equinox Armada Ticari Gayrimenkul Uzmanlığı yapıyorum. Alanım aslında tamamen İzmir'de olsa Kemalpaşa ve endüstriyel alanında birçok yer var. Bununla beraber de şimdi bahsedeceğimiz konu tarla. Tarla yatırımı nedir? Aslında ben biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şu anda gündemde olan tarlanın çok kıymetli olduğu, hele ki bu pandemi ve pandemiden sonra depremle beraber iyi bir gündem oturdu aslında tarla. Tarlayı biz nereden almalıyız? Yani tarla bize ne katacak? Bize nasıl bir kazanç sağlayacak? Getirisi nasıl olacak? Ya da götürüsü nasıl olacak? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tarlayı biz almak istiyoruz. Tabii ki her zaman uygun almak isteriz. Ama uygun aldığımız tarla bizim için nerede? olması gerekiyor. Ben hep şunu söylerim. Bir tarla alacaksan ya da bir arazi alacaksan çünkü arazi tarla arasındaki farkı da bir açmak gerekiyor. Şunu söylerim. Devletin planlama yaptığı nedir bunlar? Havalanları, şehir hastaneleri, projeler, sanayiler. Bunlara yakın bölgelerde tarla almalarını tavsiye ediyorum. Yakın bölgelerde alsınlar. Çünkü artık şehir kayıyor. Yani bir İstanbul, Ekinoks Türkiye'nin Sarıyer'in eski hali böyle miydi? Burası da toprak değil miydi? Burası da tarla değil miydi? Bundan bir 30 yıl önce. Ne oldu? Evrildi. Şu anda 1 metrekare bulamazsınız burada. Bulsanız da zaten katmanlı bir şekilde. Fiyatları çok yüksek ki bulunmuyor. Artık ne oldu? Trakya'ya doğru. Yani biraz Tekirdağ'a doğru kaymaya başladı. Neredeyse İstanbul arası kapanmak üzere. O yol halterinde de Tekirdağ çoğulu Trakya'ya doğru gittiğimizde büyük ölçekli araziler var burada. Ama o arazilerin de mutlaka neyine bakmamız gerekiyor? Özellikle hikayesine bakmamız lazım. Buradaki tarla bize ne hikaye anlatıyor? İmara yakınlığı var mı? Şehre yakınlığı var mı? Planda ne duruyor? Ve fiyatı ne durumda? Çünkü fiyat da önem arz ediyor. Eğer ben bir tarlayı arsa fiyatına alacaksam bu beni hiçbir zaman mutlu etmez. Yatırımcımı da mutlu etmez. Çünkü biz hep söylüyoruz biz ekinox olarak, ekinox Türkiye olarak yatırım firmasıyız. Yani almadığımız, satın almadığımız, hiçbir yeri satmadığımız gibi önce biz alırken bunun hukuksal boyutunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben tarlayı alacağım, satın alacağım, yatırımcıma sunacağım. Önce bunu gizip yapmam lazım. Müşterime zarar görmemesi için tüm detayları incelemem lazım. Planla, imarına, tapu durumu ve fiyatına uygun olduğu zaman alıp bununla birlikte toprakta hızlı bir şekilde ama hızla da sabır. Yani toprağı aldım bin liraya hemen 3 ay sonra 10 bin lira kazanamam. Burada bizim için önemli olan sabırlı müşteri. Ben buraya bin lira verdim. En az 3 yıl, 10 yıl da olabilir ama en az 3 yıl buradan para beklemesin. Ben burayı hani altına, borsaya koyduğumuz yastık katları var ya hani altın ben yatırım aracı olarak hiçbir zaman görmedim. Altın birikim aslında birikim. Evet o o birikimleri çıkarıp tarlaya yatırım yaptığımda ben 1000 metrekareyi, 2000 metrekareyi şu andaki real bedelinden söylüyorum. 1 milyon TL'ye alabiliyorsam ve bundan 3 yıl sonra bu arazi bana kat olarak 7 kat mı olur, 10 kat mı olur, 8 daire mi, 12 daire mi, 15 daire mi kazandırıyorsa o zaman o tarlaya yatırım yapmanın tam zamanı. İşte sabırlı müşteri dediğimiz o. Ben aldım, 3 ay sonra sattım, satamazsın. O parayı da kazanamazsın. Hayal kurmuyoruz. Hayal de kurdurmuyoruz insanlara. Doğru plan anlama, doğru matematiksel sistem. Çünkü matematik hiçbir zaman yalan söylemez. Doğru bir strateji gütmemiz gerekiyor ki bizim yatırımcılarımıza onları da zarara uğratmadan düzgün bir çalışmayla sunum yapalım. Tarlanın da verimliğini anlatalım. kazancını verimli anlatalım ki onlar da bu tarlaya, bu toprağa yatırım yapsınlar. Gerçekten toprak her zaman verimlidir. Ben bunu hep söylerim. Hani bir laf var ya topraktan geldik toprağa gideceğiz. Biz her şeyi topraktan almıyor muyuz? Yediğimiz, içtiğimiz, enerjimiz, sanayi her şeyimiz toprak. Ama biz o toprağa sahip çıkmıyoruz. Toprağın yüz ölçüm büyümüyor. Dünyada hangi yerde yüz ölçüm büyüyor? Her yerde toprak aynı toprak. Değişmiyor. Ama bu toprağı da düzgün yerden alma dediğimiz. Ben fiyatı çok uygun. 300 liraya gittim. 1000 metrekare bir yer aldım. Ama dağın tepesinde yolu yok, elektriği yok, şehre yakınlığı yok. Ama arsa olarak görünüyor. Bak imarda da arsa görünüyor. Ama hiçbir çalışma yok. Bölünmüş. Hasbelkader arsaya dönmüş. Ama yıllar geçmiş. Hiçbir çalışma yok. Ben o paramı çöpe demek. Ama yakın böyle bölgelerden yaparsa ben o parama iyi bir katman katar. İzmir'de böyle bir olay olmuştu. Biz bunu öncesinde de çok öngörmüştük. Bornova tarafında şehir hastanesi kuruldu. Daha eteğine kuruldu şehir hastanesi. Daha da arsa malınları diliyordu Bornova'da. Ama şu anda orada arsa yok. Olanlar da çok pahalı. Milyon dolardan bahsediyoruz arsalarda orada. Eknoks armadan olduğu yer pamuk tarlasıydı. Ama şu anda oradaki villalarımızın değeri şu an 200 milyon. Oradaki bir villamın değeri şu an 200 milyon. Sadece örnekleme gitmek istiyorum. Toprağın değeri burada vermek istiyorum. Toprak çok değerli. Biz sadece sabırlı yatırımcı olalım. Alalım, koyalım, bekleyelim. Benim torunum var. Şu anda 2,5 yaşında. Bizim yatırım yaptığımız bir tarladan ona da hisse aldım. Neden aldım? Çocuğun ileriki dönemde 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra oranın imara döndüğü dönemde kazancı orada alacak. Çocuk belki üniversitesini orada okuyacak. O aldığı parayla okuyacak. Hayatını belki orada okuyacak. Benim şimdi belki emeklilik olacak. Ha emekliyim ama farklı bir de Orada kazanmış olacak. O yüzden fak paralarla torunuza mı yapın, yatırım yaparsınız, çocuğunuza mı yatırım yaparsınız ama mutlaka yatırım yapın ama doğru yerde yapın. Sevda Hanım, çoklu tarla nedir? Çoklu tarla aslında şöyle önem arz ediyor. Şimdi bölüm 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 ada parseller var ama şahsa ait yani ya şirkete aittir ya da bir kişilik tüzel kişi aittir. O çoklu tarlayı tevhid edip bir araya toplamadır. Bir araya toplandığı zaman o ölçek büyüyor ya, dönüm olarak büyüyor ya büyüdüğü zaman biz bunu çok daha kolaylıkla şirketlere ya da kooperatiflere verebiliyoruz. Aslında çoklu tarlanın oradaki önem arz ettiği nokta birleşken. Yani parselleri, küçük parselleri bir araya getirmek, tevhid etmek, intifakını yapmak ve bunu çalışmaya döndürmek. Çoklu tarlanın genel anlamı bu aslında. Ama bir de çoklu tarlayı bölüm vardır. Şimdi kişinin çoklu yani bir kişiye ait bin metrekare bir yer var. Bunu tek başına da yapma şansı olmadığı için orada da kooperatif mantığıyla yine aynı bölümler halinde tevhidleri yapılıp ifrazları yapılıp tek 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 parsel halinde de bölme şansımız oluyor. Çoklu tarladan kastımız bu aslında. Tarladan hisse kooperatif mantıklı mı? Neye göre mantıklama? Evet, tarladan hisse, kooperatif kurma. Biz hep kooperatif kurmayı çok korkardık. Ben bugüne kadar hiçbir tane öncesinde, şu an demiyorum, kooperatiften hisse almadım, hisse de satmadım. Ama neden satmadım? Çünkü bizim ön gördüğümüz, daha öncesine baktığımızda kooperatifler aslında konut kooperatifiydi onlar. Yani bir para birikimi yaparlardı, bir ev al almak için zaman harcarlardı. Sonuçta müşteri evini alamazdı ve sıkıntılar yaşarlardı. Biz aslında kooperatifin şu anda özel kişilikten, şirketten ayıran en büyük özelliklerini şöyle gördüm. Kooperatif öncelikle aslında ana teması büyük ölçekli araziyi daha uygun alıyor. Şimdi ben işte size getirsem şu anda bir arazim var. 400 dönüm. Bu 400 dönümü tek kişi alabilir mi? Alamaz. Orada bir fil var ama biz bunu karıncalara bölmemiz lazım tabi caizse. İşte burada kooperatifte 7 kişiyle kooperatif kuruluyor. Şey gibi düşün. Yanlış algılamak istemem. Ama biz kurban alırken ne yapıyoruz? Çok büyük bir dan aldık. Hisseye giriyoruz. Ama 7 kişiyle en fazla giriyoruz mu 8. olmuyor. 7 kişiyle giriyoruz. Yedi kişilik bir ekibimizi kurduk ama düzgün insanlardan kurduk. Bu ekibimizi oluşturduktan sonra kooperatifimiz oluştu. Biz büyük arazi aldık. E şimdi o girdiğimiz hisseleri bölmemiz lazım, değil mi? 400 dönüm bir arazi var. Böldüm. 250 kişi oldu örnek veriyorum. 250 kişiye de 2000 metrekare bir arazi geldi. Ve biz bunu önce fizibilesini yaptık. İmar durumuna baktık. Hukuksal boyutu bakın en önemli olan hukuksal boyutunu çok detaylı inceledik. Bir avukatımızla görüş biz dedik ki evet burasını biz hiç problemi yok. Havalanın dibinde, sanayinin dibinde ortada kalan arazi. Buraya illaki imar gelecek. Öngördük, çalışma yaptık. ve kooperatifimizi kurduk. Kooperatifimizi kurduktan sonra o alt segment dediğimiz parçalanmayı da yapıyoruz. Güzel bir oluşum meydana çıkıyor. Zaten biz söylüyoruz. Biz bunu hemen alıp hemen satmayacağız. 3 yıl, 10 yıl bilmiyorum. Eğer sabırlı müşteri 3 yılda burayı bekletip çalışmayı yapacaksa işte o zaman imar Geldiğinde, kooperatif kenara çekiliyor. Burayı çok önemli söylüyorum. Bakın, imar geldiği durumda, kooperatif kenara çekiliyor. Aslında kooperatif bir işleme burada kalmıyor. Biz burayı aldık. Kişi isterse tek başına buraya bir ev kurar, sanayi gelir, sanayileşme yapar, depolama gelir, depo yapar. Hiç gelmedi. Hadi birlikte burayı kat karşılığı verelim. Düşünsenize. 400 dönüm bir arazi buraya imarı geldi, tüm çekimler yaptı. Elimde 200 dönüm bir arsa kaldı ve ben bu arsa'yı kat karşılığı verdim. 30 vereyim. Her kişiye burada o 2000 metrekareden 1000 metrekare kaldığını varsayalım. En az 15 daire. Belki 18 daire. İşte kişi orada kazanıyor. Kooperatif mantığı burada önem arz ediyor. Kooperatifi kurdum. 7 kişilik sistemi yaptım. 7 kişiye böldüm ya. Sonra alt çarpanlarına böldüm. İmar geldi. Çalışmayı yaptım. Herkes kazandı. Ben de kazandım. Benimle beraber memnun müşterilerim de kazandı. Kooperatif mantığı burada önem arz ediyor. Ama burada da bakın Ali var Ali var. Türkiye'de birçok Ali var. Türkiye'de bir sürü var O kooperatifi çok iyi araştırmaları gerekiyor. Kooperatifin tüzel kişiliğini, bunu kooperatif mi alacak, şirket mi alacak, tevhid mi edecek? Burada sadece kooperatifi çok iyi detaylandırıp güven çerçevesinde ki avukatlarına da götürsen o kooperatifin hani yaptıklarını baksınlar, incelesinler. Ondan sonra kesinlikle kooperatif kurmak hepsinden daha önem arz ediyor. Anlattıklarınız için çok teşekkür ederiz Sevilay Hanım. Ben teşekkür ederim. Şurayı çok tekrardan bir vurgulamak isterim aslında. Şansım ticari gayrimenkul yapıyorum ama toprağı da çok seviyorum. Toprak da bizi seviyor ayrı konu zaten de. Toprağı da çok seviyorum. Biz yatırımcı olmadığımız, satın almadığımız hiçbir yeri satmıyoruz. Önce kendimiz alıyoruz. Bütün riskleri, bütün çalışmaları, hukusal boyutları kendimiz yapıyoruz. Sonra sahaya çıkıp evet biz aldık burayı ve sizlere de satış yapıyoruz. Kişilerin burada Ekinox Türkiye'ye bizlere güvenip detaylı araştırma yapıp dönüş yapmalarını istiyoruz ki biz de onlara kazanç sağlayalım. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Ebeğinize sağlık.